2025 yılında Ulaş ilçemizde kırsal altyapıyı güçlendirmek için kapsamlı bir yatırım programı hayata geçirildi. 14,8 kilometre birinci kat asfalt, 55,3 kilometre ikinci kat asfalt yama, 25,2 kilometre onarım ve stabilize yol tamamlandı. Ayrıca 9,9 kilometrelik kırmataş çalışması ve 2500 metrekare parke taşı uygulamasıyla köy yollarımız daha güvenli ve konforlu hale getirildi. İlçemizde bir adet içme suyu projesi tamamlanarak vatandaşlarımızın sağlıklı ve kesintisiz suya erişimi güçlendirildi. Tüm bu hizmetler için 2025 yılında Ulaş ilçemize toplam 12.958.439 lira tutarında yatırım gerçekleştirildi. Ulaş'ın altyapısını geliştirmeye, yaşam kalitesini artırmaya devam ediyoruz.
Her olur olmazı canım denk mi sandın? Ayda geçti göremedim yar seni.